Hücre zarında gerçekleşen madde alışverişleriyle ilgili olarak gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Bu olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi için ATP enerjisi kullanılır diye belirtilmiş. Bakalım, suyun az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişi. Bir kere suyun geçişi osmoz olayıdır biliyorsunuz. Suyun difüzyonu bir nevi. Dolayısıyla pasif bir taşımadır. Burada ATP'nin harcanması söz konusu değil. Hücrede üretilen sindirim enzimlerinin hücre dışına atılması bu bir egzositoz olayıdır ve enerji gerektiren bir olaydır. Difüzyonla alınamayacak kadar büyük moleküllerin içeriye alınması endositoz olayıdır. Enerji gerektirir. Glikozların az olduğu ortamdan çok olduğu ortama geçişi aktif taşıma olduğuna göre bu her üç olayda da enerjiye ihtiyacımız var. Doğru seçenek D. İkinci soruya bakalım. Hayvansal bir hücrenin farklı ortamlarda bekletildiğinde hücredeki su miktarının değişimini görüyoruz. Birinci ortamda herhangi bir su geçişi yok. 2'de azalmış, 3'te su almış. Hücredeki durum bu, dikkat edersek. Buna göre hücrenin bekletildiği ortamların yoğunlukları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi bir kere birinci ortamda su miktarında herhangi bir değişim olmadığına göre birinci ortamın izotonik olduğunu söyleyebiliriz. İkinci ortamda hücre su kaybetmiş. Dolayısıyla konulduğu ortamın hipertonik olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü ortamda da su almış. Dolayısıyla hipotonik bir ortamdır. Doğru seçeneğimiz C olacak. Üçüncü soruya bakalım. Hücre zarında gerçekleşen bazı madde alışveriş olayları ile ilgili ifadeler var. Hangileri doğrudur denilmiş. Bakalım, karbondioksit ve oksijen hücre zarından daima pasif taşımayla geçer. Doğrudur. Gazlar difüzyonla pasif taşımayla geçer diyebiliriz. Monomer yapılı maddelerin geçişinde enerji harcanmaz ifadesi yanlış bir ifade. Bu maddeler hücre zarından doğrudan geçebilir ancak yoğunluğa, miktara göre, geçiş yönüne göre, yani azdan çoğa mı çoktan aza mı geçiyor durumuna göre enerji harcanıp harcanmaması konusunda yorum yapabiliriz. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. Aktif taşıma yalnızca canlı hücrelerde gerçekleşir. Evet, enerji gerektiren bir olaydır. Dolayısıyla ancak canlı hücrelerde gerçekleşir. O yüzden doğru seçenek E olacak burada.
Dördüncü soruya bakalım. Bu şekildeki bir borunun A ve B kolları bir bağırsak zarıyla gördüğünüz gibi ayrılmış. A koluna glikoz ile beraber nişasta konulmuş. B koluna da iyot çözeltisi damlatılmış. Deneyin sonucunda hangi durum beklenmez denilmiş. Bir kere deney düzeneğini incelediğimizde A'daki glikozların B'ye geçebileceğini söyleyebiliriz ama nişastanın A'dan B'ye geçme şansı yok. Bir. İkinci nokta, iyotun B'den A'ya geçtiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla A bölgesinde nişasta ve iyot buluşmasından dolayı mavi mor renk oluşumu mümkündür. Ancak B'de herhangi bir mavi mor renk oluşumu söz konusu değil. Çünkü nişasta bu tarafa geçemeyecek. Şıkları incelediğimizde arkadaşlar B kolunda sıvı renginin maviye dönüşmesi denilmiş. B'deki sıvının maviye dönüşmesi için bu tarafa nişastanın geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu değil. Cevap C. Beşinci soruya bakalım. Gene bir deney düzeneği var. Deney düzeneğinde %10 glikoz içeren L hücresi %10 glikoz içeriyormuş. %15 glikoz içeren K çözeltisine bırakılıyor. K çözeltisinin yoğunluğu da %15 olarak belirtilmiş. Bir süre sonra K çözeltisinde glikoz kalmadığına göre bu ne demektir? Demek ki hücre ortamdaki glikozların tamamını almış. Nasıl almış? Çoktan aza doğru almış önce, difüzyon yapmış yani. Tamamını aldığına göre difüzyondan sonra aktif taşımayla devam etmiştir. O yüzden dikkat edersek doğru soru ifade sorulmuş. Glikozun geçişinde ATP harcanmıştır. Doğrudur. L hücresi enerji harcayarak o geçişi sağladığına göre canlıdır. Glikozun geçişinde endositoz diyemeyiz. Çünkü glikoz küçük bir molekül. Dolayısıyla endositozla değil, difüzyon ve arkasından aktif taşımayla alınmış. O yüzden doğru seçeneğimiz D olacak. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki deney düzeneğinde bir kaptaki %40 amino asit çözeltisi içerisinde derişimleri farklı olan 3 hücre bırakılmış ve dengenin sağlanması beklenmiş arkadaşlar. Şimdi ortamın %40 olduğunu görüyoruz. Konulan hücrelerde birinci hücrenin %40, 2'de %45, 3'te %35 olduğunu görüyoruz. Baktığımız zaman öncelikle 4 Ortamı yani hücrelerle beraber kabın da yoğunluklarını topladığımız zaman arkadaşlar 40, 80, 160 oranında bir glikoz amino asit yoğunluğundan bahsedebiliriz. Bu 160'ı 4 ayrı ortam için eşit olarak geçişini, yani difüzyonla ve geçişini düşünürsek, dolayısıyla kaplardaki glikozla hücredeki durumları kıyasladığımız zaman her birine ne düşüyor? 40 kadar amino asit düşüyor. Ortamda da 40 amino asit olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla 1'de herhangi bir değişim olmadığını, 2'de amino asit miktarında bir azalma olduğunu görüyoruz. 3'te amino asit miktarında bir artış olduğunu görüyoruz. Kapta herhangi bir amino asit değişimi olmadığını görüyoruz. Bu durumda seçeneklere bakacak olursak arkadaşlar, B seçeneği doğru seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Diğer bir soruya bakalım. Özdeş 3 bitki hücresi konulduğu ortamlarda bir takım değişimler göstermiş. Bu değişimlere baktığımız zaman birinci ortamdaki hücrede hücre zarıyla hücre duvarı arasında mesafenin arttığını görüyoruz. Hücre zarıyla hücre duvarı arasında mesafe artıyorsa bu ne demektir? Demek ki hücre kendisinden daha yoğun bir ortama konulmuş ve su kaybetmiştir. Dolayısıyla birinci ortamın hipertonik bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. İkinci ortamdaki hücrede hücre zarıyla hücre duvarı arasındaki mesafe değişmemiş. İzotonik bir ortam olduğunu kabul edersek. Üçüncü ortamda hücrede zar ile duvar arasındaki mesafenin azaldığını görüyoruz. Yani bu durumda zar ile duvar arasındaki mesafe azalmışsa demek ki hücre ne yapmış? Bulunduğu ortamdan su almıştır. O zaman nasıl bir ortama konulmuştur? Hipotonik, yani yoğunluğu düşük bir ortama konulmuştur. Soruda ne diyor? Bitki hücrelerinin konulduğu ortamların yoğunlukları arasındaki ilişki verilmiş. O zaman en yoğun ortam 1'deki ortamdır. En az yoğun ortam 3'teki ortam olduğuna göre doğru seçenek burada A olacak. Başka bir soruya bakalım. 8. soru. Fagositoz ve pinositoz olayları için takım bilgiler var arkadaşlar. Bunlardan hangileri her iki olay için ortaktır denilmiş. Geçiş tek yönlüdür.
Geçiş tek yönlü gerçekten. Nereden nereye? Hücre içine doğru gerçekleşiyor. O yüzden dışarıdan içeriye doğru tek yön. Besin kofulu oluşumu söz konusudur. Söyleyebiliriz bunu. Zar yüzeyi küçülür denilmiş. Zar yüzeyi, bu bir endositoz olduğuna göre zarın yüzeyinde bir küçülme meydana gelecektir. O yüzden E seçeneğinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Son soruya bakalım bu testteki. Aşağıdaki faktörlerden hangilerinin artışı dikkat edelim, difüzyon hızını diğerlerinden farklı bir yönde etkiler. Molekül büyüklüğünün artışı difüzyon için olumsuz bir durum. Yani difüzyon hızını yavaşlatacak. Por sayısının fazla olması, yoğunluk farkının artışı, sıcaklığın artışı, basıncın artışı difüzyon hızını arttıracağına göre molekül büyüklüğünün artışı difüzyon hızını azaltır diyebiliriz. O yüzden doğru seçeneğimiz A olacak.